Merhaba arkadaşlar. Bugün on Haziran Cumartesi. Bazı interview soruları var. Onlar hakkında kısa kısa e, bilgiler vermeye çalışacağım. Yine sizlerin katkılarını da e, almak istiyoruz. Bunları da sizler de yani ilgili yerlere paylaşabilirsiniz. Veya daha sonrasında bu konularla alakalı bir yazı okuduğunuzda, bir makale okuduğunuzda, bir görüş duyduğunuzda sizler de Real Interview Question kanalına paylaşabilirsiniz. E, böylece hani daha e, geniş kapsamlı bir gelişme e, oluyor. Onu söyleyebilirim. E, birincisi e, şuradan başlayalım. Agile, C I C D Pipeline ve e, DevOps bağlantısı ve e, bunların e, farkları. E, buradaki bazı sözcükleri yani özellikle e, bir araya getirme nedenimiz şey, yani bunlar hakkında genel böyle bir e, bilgimizin olması, e, hani trend olmaya başlıyor sonuç itibariyle e, kavramlar arasındaki farkı, bağlantıları bilmek. E, sonrasında da bunların üzerine eğilmeyi yani gerektirebiliyor ve bir süre sonra da zaten bazı şeyleri öğrenmiş oluyoruz. Böylece yani yeniden yeni şeyler öğrenerek e, öğrenme sürecimize devam ettiriyoruz. Kısaca öyle söyleyeyim. E, buradaki e, üçlüye şöyle bakabiliriz. Yani bunların birbiriyle bağlantı noktaları var, ufak ufak farklılıkları var ama toplamda e, şunu unutmayalım. Bütün yapmak istediğimiz şey e, yazılım e, açısından bir ürün ortaya çıkarma, bir aplikasyon ortaya çıkarma, bir platformu geliştirme gibi genel bir mantığı var. E, tüm bu, bu şu an için söylediğimiz üç tane ana başlık için. Agile biliyorsunuz, yani bu noktada nedir? E, bir kelime anlamı açısından çeviklik, yani yeni şeyler adapte olma, değişime ayak uydurma, e, böyle bir entegre olabilme veya onu yönle, yön verme, yön, yönlendirme vesaire gibi bir kelime anlamı var. Yani yazılımla alakalı hızlı, değişim adapte olabilen bir mantık, öyle söyleyebiliriz. C I C D Pipeline ise o kelime anlamından, yani yine harflerinden bir çıkarım yapalım. Continuous Integration, Continuous Deployment gibi bir mantığı var. Yani bir sürekli entegre olma, sürekli ne diyelim deployment, böyle hani kelime anlamı açısından hani dağıtma, dağıtma gibi söyleyebiliriz. Yani bu şekilde bir anlam şey yapabiliriz. Yani paydaşlara bunu ulaştırma gibi bir anlam ortaya koyabiliriz. DevOps ise bu noktada hani development kelime anlamı zaten. Ops da operation, yani çeşitli işlemlerle development'ın bir, yani geliştirmenin bir şey olması, bir arada olması diyebiliriz. Burada genel olarak şöyle söyleyeyim. Yani e, hepsindeki temel mantık, biraz öncekine bir daha atıf yapalım, bir şey, ürün ortaya koyma. E, Agile genel çerçevede e, bir e, bunu bir not vardı, onu zaman içinde bir dakika. Yani Agile genel çerçevede e, bir teslimat ve değişim. E, DevOps ise hani e, yanıt verme, hızlı e, dönüt ortaya koyma. Yani buna Agile'ın bir zihniyeti olarak e, bakabiliriz. E, C I C D'de e, otomasyon, entegrasyon, e, bunları paylaşabiliriz. Yani bunu söyleyebiliriz. E, bu da bir DevOps'un bir nevi şeyi, taktiği olarak e, düşünülebilir. Buradaki notlara da yine e, sizler de hani bakın. E, şöyle açıklayalım buraları biraz daha. Hani e, DevOps'ta böyle çeşitli tool'lar var. İşte Docker, Jen- Jenkins söyleyelim belki. Jenkins, Docker, işte e, Kubernetes falan. Yani buradaki o bir pipeline, hani bir şey var orada da, bir mantık var. Kelime anlamı boru hattı. E, buradaki e, mantığı hani bu tool'larla birleştirdiğimizde zaten hedefimiz bizim hızlı bir şekilde otomasyonu e, ele alı, daha çok otomasyonu, e, otomasyonu da bir yazalım. Daha çok böyle otomasyon belki ifade edebilecek şekilde e, bir şey var, e, yönü var DevOps'un. E, burada e, mantık hızlı bir yanıt alma yani şeyde, DevOps'ta. Çünkü sürekli otomasyon var. Sürekli otomasyon, sürekli teslimat demek. Sürekli teslimat, sürekli bir e, şey demek, yani müşterilere hızlıca ulaşan şeyler demek. Bu noktada e, bu hız zaten nasıl karşılanır? Otomasyonla karşılanır. Bu noktayı öne çıkaralım. Hani e, daha çok tabii bu DevOps vesaire hani büyük, çok belki uluslararası, belki ulusal anlamdaysa da çok büyük platformlarda e, uygulanması daha mümkün. Sonuçta e, bir kelime daha söyleyelim yani DevOps'la alakalı. E, DevOps bir kültür yani bu noktada. Bir kültür ve bu kültür tüm hem çalışanlar hem e, şirketin genel mantığı açısından e, bir e, genellik barındırıyor. Öyle söyleyebiliriz. Yani e, hatta Ahmet Hoca şey diyordu, hani DevOps kültürünün böyle anlamak, yani bu programlardaki hani e, genel tüm beş altı tane e, daha çok öne çıkan şey var mesela DevOps'ta. Onları anlamak, yani o konteynerların mantıklarını, cloud'u falan anlamak, yani bu kültüre hakim olmanın bir çalışan açısından bir yönü açıkçası. Öyle söyleyelim. Ee, C I C D ise bunu da şöyle ayıralım bir saniye. Ee, C I C D de burada da yani yine otomasyon mantığı var, entegrasyon mantığı var. Bu da DevOps'un bir nevi uygulanması olarak düşünülebilir. Yani DevOps'u biraz daha üste koyabiliriz C I C D açısından baktığımızda. Ee, onu da şuradaki nottan bir göz atalım ona da. Ee, DevOps kültür ise C I C D Pipeline onun alt başlığı. O kültüre katkı sağlayan önemli bir destekçidir e, denebilir. E, bunları konuşalım. Devam ediyorum. Şurasına da bir, bu nota da bir bakalım. E, DevOps, e, Development ve Operations arasında Agile bir mantık. E, bunları söyledik. Bir daha göz atarsak.
DevOps Pipeline, DevOps'un bileşeni, DevOps kültürü ise C I C D Pipeline onun alt başlığı, o kültüre katkı sağlayan önemli bir destekçidir denebilir. Bu şekilde arkadaşlar genel olarak bunları söyleyebiliriz. Yani kısaca bir daha özetleyelim. Bu üçlüdeki temel mantık yazılım ürünü geliştirme toplamda. Bu ürün bir aplikasyon olabilir, bir platform olabilir, çok büyük uluslararası bir e, yapı olabilir. E, bu bunları söyledik. Ondan sonra da e, DevOps deyince daha çok kültür, şirket kültürü aklımıza gelmeli. Tüm çalışanların bu mantığa uygun bir hareket etmesi sağlanmalı ve tüm süreçlerin otomasyonlaştırılması ifade edilebilir DevOps açısından. C I C D Pipeline'da da aynı şekilde, yani yine bir otomasyon ve entegrasyon sistemi var. Burada da yani mantık şu, hani ben bir kod yazdım, kodu tester test etti, sonra bana gönderdi. Böyle hani bir arada bir yavaşlık değil de bunların çeşitli bu bildiğimiz hani Jenkins gibi araçlarla kontrol edilmesi ve sistemin akışının hızlı olması gibi bir mantığı var. O yüzden zaten DevOps taktiği ifadesi önemli. Agile ise zaten temel anlamda bir değişim ve e, müşteriye, hani kullanıcıya e, uygun şekilde ürün ortaya çıkarması e, gibi bir şey var. E, mantığı var. E, burada da hani yine toplantılarımızdaki o mantıklardan düşünelim e, veya e, proje yönetim araçlarındaki mantıklardan düşünelim. Yani görünür olma, şeffaflık, işbirliği, bütün bu mantıkları zaten Agile şey yapıyor, işletiyor. Buradaki yani DevOps'ta da C I C D Pipeline mantığında da yani Agile çok iyi bir şey, işbirliği bu noktada kuran bir mantık, yani bunlara adapte olma yeteneği vesaire. E zaten o Agile'nin genel bir şeyi, mantığı. Bunu bir daha söyleyelim. E, bu şekilde yani genel olarak böyle özetleyebiliriz. Umarım faydalı olur bu kısım. E, tabii buradaki şey şu arkadaşlar, benim önerim, dün de bir görsel vardı. Yani ilgilenen arkadaşların özellikle bu C I C D Pipeline DevOps'taki böyle bir hem tool'ları hem o genel mantığı iyice özetleyip hangi tool'ları da kullanıyor, ben bunu nasıl kendi bildiklerimle bağdaştırırım gibi yapmasını açıkçası öneriyorum. Böyle yumuşak geçişlerle yeni şeyler öğrenmeye devam edebilirsiniz. Çünkü e, sizler de inceleyin, hani böyle bir trend var sonuçta, bunlara doğru kayışlar var. Bunları bilmek her zaman iyidir. Yani burada şu şundan önemlidir gibi bir şey demiyorum. Yani bağlantıları yakalamak açısından böyle bir e, şeyi öne çıkarmak istedim. E, sizler de bir bakın. E, projenizde C I C D Pipeline var mıydı? Bu soruyu çok önceden bir arkadaşımız sormuştu, hatırlıyorum ama hani e, neyle ilgiliydi tam konusunu bilmiyorum ama kısaca şöyle söyleyelim. Yani burada kendi projelerinizi düşünerekten E, daha çok nasıl bir yapınız vardı? Yani bu şu demek değil, yani bizim projemizde C I C D pipeline yoktu ve bu kötü bir şey gibi düşünmeyin. Yani sadece C I C D pipeline var mıydı? E, bunu böyle bir değerlendirin. E, muhtemelen yani değerlendirme yoksa, hani bu şekilde aklınıza bir şey gelmiyorsa yoktur doğal olarak. Ama burada şöyle yaklaşabilirsiniz. Yani e, bu buradaki işte çeşitli araçları, bilginizi veya uygulamanızı, mesela bu bir GitHub dahi yani. Hatta GitHub dahi değil mi? Önemli yani. Ee, onun kullanılması dahi zaten bir entegrasyon mantığı zaten. Yani kodların çalıştırılması, oralarda derlenmesi, merge edilmesi vesaire. Zaten bu bir mantık yani GitHub'ın olması çok önemli bir şey. Jenkins bilginizi öne çıkarabilirsiniz. Oradaki çeşitli çalışmalarınızı vurgulayabilirsiniz. Ee, bildiğiniz tool'lar neyse onları bu bilgi yani buradaki soruyla bağdaştırabilirsiniz. Onları söyleyeyim. Yani öyle paylaşabilirsiniz. Ee, yani biri birinden önemli, şu daha önemli, şunu bilmiyoruz, o çok kötü durumdayız gibi bir şey yok. Burada sadece yeni şeyler öğrenme adına bir katkı sağlamış olsun bu sorular. Ee, üçüncü başlıktayız. Ee, why have you changed so many jobs? Burada da hani bu bir çok fazla proje değiştirmişsin veya çok fazla projelerde çalışmışsın da olabilir. İş de olabilir. Aynı zamanda kısa süreli işlerde çalışmışsın da olabilir. Ee, bunu şöyle söyleyeyim. Yani bu soruları bizim e, cevap verirken bir kere kendi durumumuza barışık olmayı öneriyorum. Yani ne demek bu? Ben üç dört tane e, projede kısa zamanlı çalışmış olabilirim. E, bunu kiminiz deneyim açısından söyleyebilir, kiminiz kısa süreli projeler olduğunu öyleyse o şekilde belirtebilirsiniz. Bu sizin bu durumunuza barışık olmanızla alakalı. Yani bunu ben şöyle örneklendiriyorum. Hani kafanıza yatarsa. Şimdi e, öğretmen olarak düşünün kendinizi. Mesela bir öğretmen sınava iki ay kala bir öğrenciye özel ders verebilir. Örnek veriyorum. E, bir yıl boyunca da verebilir. Bir kişiye yani. Veya bir e, devlet kurumunda veya özel kurumda normal öğretmen olarak da çalışabilir. Yani bakın burada e, sizin iki aylık bir öğrenciye bazı dersleri, bazı saatler vermeniz sizin bir iş tecrübenizdir. Yani bu kötü bir şey gibi düşünmeyelim. Onun hayatında çok büyük değişiklikler yapıyorsunuz. Bu bir projede de yani sizin iki aylık, üç aylık, dört aylık bir deneyiminiz e, bu e, oldukça önemli. Sizin bunu e, sizin buna inanmanızla alakalı bir durum öncelikle. E, bunu söyleyebiliriz. Yani e, kısacası bu. Bir yönü de şöyle olur. Yani siz mesela part-time çalışıyorsunuzdur. Bir kendinizin yaptığı bir iş vardır. Bununla alakalı sizin e, belli testleri yapmanız ki öyle çalışan arkadaşlar da var. E, belli şeyleri yapmanız e, kısa süreli de olabilir veya etap etap da olabilir. Size ihtiyaç duyulduğunda sizi çağırıyor olabilir o firmalar, anlaştığınız firmalar. E, bunların hepsi Söylenebilir. Yani evet çalıştım, bu şekildeydi, böyleydi, böyleydi. E, peki e, yeni girmişsin, işten ayrılacaksın falan. E, yani daha yeni başlamışsın oraya. Bu da bir şeydir yani bir insan bir yere girdiği an çıkmayı da düşünebilir bir süre sonra. Burada bir süre çalışayım ben, burası bana çok uygun değil, e, buradan çıkmak istiyorum gibi bir düşünceyle yeni iş arayışında olabilirsiniz. Yani bunları söyleyebiliriz. Dediğim gibi bence anahtar sözcük şu, yani sizin o barışık olmanız yani durumla. E, What's acceptance plan? E, burada da e, bu acceptance criteria vesaire aklınıza kalabilir. Yani bir nevi kabul planı. Neyi kabul edeceğiz biz? Yani ne kabul olan şey ne? E, müşterilerin veya kullanıcıların bizden bir talebi var. Bu talebi, müşteri diyelim, kullanıcı demeyelim de, müşterilerin bir talebi var, bir hedeflediğimiz bir ürün var. O ürünün geliştirilmesi ile alakalı bir planımız var bizim. E, onların istedikleri doğrultusunda. E, bununla alakalı e, bir yapılması gerekenler var. Onun bize söyledikleri var. İşte gereksinimler diyoruz ya mesela. Sonuç itibariyle onun e, bizim karşı tarafla, yani bir şirkette olduğumuzu düşünelim. Bizim karşı tarafla bunu bir e, nasıl diyelim, aynı şeyde anlaşmamız lazım. Yani onun bizden istekleri var, bizim yaptıklarımız var. Bunlar işte tek tek belli edilmeli. İşte siz bunları, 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 bunları istemişsiniz. Ee, şu, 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 şu tarihte tamamlanacak. Şunları, şunları, şunları yaptık. Yani acceptance criteria işte gibi e, ve e, bunların sonucunda ortaya çıkan şeyler bunlar. Hani bu bir anlaşma metni gibi veya kontrol listesi gibi. İşte bu şekilde bir e, şey oluşturulur ve sonuca gidilir. Yani karşılıklı tamamlandı mı, devam ediyor mu, ne zaman tamamlanacak, ne zaman teslim edecek gibi bir şey bu. Acceptance plan. E, buna böyle söyleyebiliriz. Bunu mesela aklıma geldi. Bunu mesela kim hazırlar? Yani kim hazırlar? Mesela business analyst hazırlayabilir böyle bir planı. İşte proje yöneticisi hazırlayabilir böyle bir planı. Ee, kimse yani bu noktada biraz yetkilendirme veya şirkette o kişilere yer verme ile alakalı e, bunlar hazırlayabilir. Ee, diğer bir soru, what's your background in software testing? Ee, bu genel yazılım da olabilir, software testing de olabilir. Background'unuz nedir? Ee, Background'la alakalı arkadaşlar, yani her halükarda zaten e, yazılımın giriş noktaları sizin hayatınıza nerede yer etmeye başladı, ne zaman başladınız? Yani en ufak bilginizi e, sizin hayatınızda önemi var ve bunu vurgulayalım. Yani bu e, çok ortaokul yıllarınızda almış olduğunuz bir bilgisayar dersi de olabilir. Bu sözlü bir soruysa özellikle. Oradan aldığınız bir hani e, şey, yani sizin size iyi gelen bir şey. Oradan başlayan bir süreç olarak dahi özetleyebilirsiniz. İşte üç yıl önce yapmış olduğunuz bir meslek vardır. O meslekteki sizin kısa bir çalışma alanınız yazılımla alakalıdır. Ondan bahsedebilirsiniz. Ee, burada yani biraz önceki üçüncü soru gibi sizin bunu birleştirmenizle alakalı bir şey. Yani her bir tecrübenizin baştan sona Yani hayatınıza bir anlamı var. Buna da siz inanıyorsanız bu noktada e, ve background'unuzda varsa bunu birleştirmek her zaman faydalı. Yani background'da sizin test varsa, yazılım varsa bunu birleştirmek e, yani önemli bir şey. Yani hiçbir şey boşa gitmesin. E, bunu belirtelim. E, içini doldurmak size hani düşüncelerinizle veya yaptıklarınızla alakalı. Yani bir tane cümle bile insan hayatını değiştirebilir. Sizin bir aylık çalışmanız, beş aylık çalışmanız, bir yıllık çalışmanız çok önemli. Ee, bunu tekrar edeceğim. Yani sizin inancınızla bu noktada inanmanıza çok ilgili. O yüzden e, ifade edelim yani. Hani veya şöyle söyleyeyim, bunu bir kere daha konuşmuştuk. Ee, böyle kelime şey vardı, kombinasyonel trend diye bir şey vardı mesela. Hani benim çeşitli özelliklerim vardır. Bu özellikleri ben her meslekte kullanabilirim. Yani bu sizin için ne olabilir? Örnek veriyorum. E, takım yapısına uygun çalışmadır. Ekip liderliğidir. E, bir okulda müdürsünüzdür mesela. O okuldaki müdürlüğünüz sizin e, yazılım sektöründeki ekip yönetiminizde size çok faydalı olur. Veya bir inşaat firmasında bir, bir iki yıl çalışmışsınızdır orada. Oradaki tecrübeniz yazılıma da aktarılabilir yani. Hani yazılım böyle muamma, üst düzey çok değişik bir şey gibi değil. Orada da insanlar var. Sonuçta bir ekip var, bir çalışma ortamı var. Bunlar aktarılabilir özellikler. O yüzden böyle özellikleriniz, yani behavioral özellikleri de background'unuzda var olanları bu tarz interview'lerde öne çıkarabilirsiniz. Bir diğer şey, bu da dün görmüştüm. Etki analizi, risk analizi kavramları. Şöyle bir, hani sadece bir kavramsal bakış olsun. Etki analizi, yani sizin yapmış olduğunuz bir değişikliğin çeşitli yapılara, yani çeşitli, nasıl diyelim, bir platform üstünde olsun, çeşitli bölümlere, yapı demeyelim de çeşitli bölümlere oluşturabileceği etkiler. Böyle bir şey etki analizi. Risk analizi ise sizin mesela yapmış olduğunuz veya yapacağınız, yapacağınız diyelim çalışmaların veya yapmakta olduğunuz çalışmaların bir risk barındıran ya kısımlara dikkat edilmesi. Böyle söyleyebiliriz. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela biz bir değişiklik yapıyoruz. Bu değişiklik yani çok iyi çalışsak bile muhtemelen şurada bir bozukluğa yol açacak. Orası risk barındırıyor. Bu bir e, yani projedeki genel anlamda şöyle diyelim, yani bu bir projedeki en çok risk barındıran kısımlara odaklanılması ve o riskin oraya yani özellikle etki edip etmemesinin kontrol edilmesi. Buna şey de oluyor mesela, risk bazlı testlerde deniyor mesela. Özellikle yani e, siz bir şeyleri test ediyorsunuz ama bazı kısımları özellikle test etmek gibi bir şey. Çünkü oralar çok önemlidir. Daha önce o problemler yaşanmıştır vesaire. E, risk bazlı testin öyle bir şey yönü var. Yani özellikle oraların test edilmesi gibi bir olay e, olarak değerlendirilebilir.
E, işte risk analizi de bizim bu risk bazlı testle biraz hani oraya geçmiş gibi olduk da hani e, yapmış olduğumuz yani çalışmaların, yapacağımız çalışmaların e, bu kısım nasıl desek orayı? Yani risklerin, e, risk barındıran kısımların özellikle böyle bir analiz edilmesi, yapacağımız değişikliklerin e, veya oluşturacağımız ne bileyim kod olabilir, farklı şeyler olabilir. Bunların e, analiz edilmesi özellikle etki edeceği kısımlarla alakalı. E, şöyle diyelim, cümle biraz <laughs> toparlaması zor oldu. E, risk analizi. Toparlarsak risk. Yani e, burada durayım, kafam karıştı. Yani toparlamakta zorlandım. E, bunu da böyle yapıp yani e, bir yazılı olarak paylaşırım. Çünkü cümle biraz dağıldı. E, şimdilik bu şekilde yapalım. E, ben e, bu kaydı yine paylaşırım sizle arkadaşlar. E, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.